Nasılsın diye soruyor kendi açtığı yaraya basar gibi. Yaram, yaram bana yaşadığımı hatırlatıyor diyorum. Anlamıyor. Çekip içimden bendeki özlemini kendi yarattığı karanlığa gizliyor. Zamanın eskitemediği gözleriyle geçmişin yangınına sürüklüyor beni, hiçbir şey olmamış gibi. Teninde geçen onca yılın sonbahar sarartısını biriktirip sözlerinin ayazında titretiyor bedenimi. Tanımadın mı diye sorup adını söylüyor. Adın, adın bir kıvılcımdır. Dilimdeki küllenmiş tüm kelimelere diyorum. Susuyor. Susuşunda pişmanlıklarının savaşı hala sürüyor. Sürüsüne bereket. Gözlerinde parlayan yıldızların ışıltısı hiç kaybolmuyor. Ellerinde okul yılları toyluğunun heyecanı var hala. Elleri bir cehennem masumiyeti. Gidişindeki hüzün yanaklarına vurmuş. Gömeyim diye sanki öpüşlerimi kızararak yer belirtiyor. İçimde okul yıllarındaki beni tutamıyorum. Yüreğimde teneffüs saatlerinin sabırsızlığı, yüreğimde okul çıkışlarındaki bekleyişlerimin titreyişi, yüreğim kayıp yollar haritası şimdi. Onun cümleleri dilime kelepçeler vuruyor. Yakalayıp beni en yitik yanımdan kendine tamamlıyor. Ona olan uzaklığıma rağmen incitmek için içimdeki asabiyeti kestirme yollar buluyor. Kendimce bulduğum haklı nedenler gizleyemiyor kızgınlığımı. Bu yarım kalmışlığımla büyütemem seni çocuk diyorum. Küsüyor. Küsüşü bir iç savaş başlatıyor. Düşlerimin hapsinde. Dudaklarında bizim şarkımızın o Hicaz yalnızlığı. İzin versem bulacak dudağımda kendi izini. Sızıp düşlerimin derinliklerine, yerleşik bir düzen kuracak topraklarında kimsesizliğimin. İzin versem koparacak beni sessizliğinden.
Nasılsın diye soruyor. Kendi açtığı yaraya basar gibi. Yaram, yaram bana yaşadığımı hatırlatıyor diyorum. Anlamıyor, anlamıyor, anlamıyor.